Ne hissettiniz deprem sırasında? Nasıl anladınız?
Vallahi ufak bir sarsıntı hissettik.
Tam olarak.
Sarsıntı anında kamera başındaydım ben. Yukarıda diğer elemanların hissedip hissetmediğine baktım. Onlar hissetmeyince kamyon geçti gibi düşündüm. Yani deprem olduğunu düşünmedim ama 3.8 olduğunu duyduktan sonra şaşırdım açıkçası. Yani o büyüklükte bir deprem gibi değil de daha şiddetli bir deprem gibi hissettim.
Yani siz o sırada neredeydiniz?
Ben büromda oturuyordum.
Ben de şeydiniz.
Evet.
Peki İstanbul'da bir deprem bekleniyor. Bunu herkes biliyor.
Ne diyeyim?
Neler hissettiniz o anda sallanmaya başlayınca?
Vallahi inşallah öncüsü değildir yani. Sallanınca dediğim gibi yani biraz 3.8'e göre şiddetli hissettiğimiz için inşallah daha şiddetlisini yaşamayız ya.
Markette bir şey var mı? Herhangi bir
Yok, herhangi bir şey olmadı.